Eyvah, eyvah. Suratından düşen bin parça. Sen kesin evde kaldın Gülsüm Hanım, haberin olsun.
Ya ama bu haksızlık. Tam da gönlümün sultanını bulmuştum. Gülbin Hanım, acaba Gülsüm Hanım kaçırsam ayıp olur mu?
Ay saçmalamayın Mazhar Bey. Olacak iş mi bu yaştan sonra? Oturun oturduğunuz yerde lütfen, rica ederim.
Müjdemi isterim. Emre'yle konuştuk. Aşk galip geldi. <laughs> Ee yani?
Yanisi? Annemi istemeye gelebilirsiniz Mazhar Bey.
Aman, aman ne mutluluk ne mutluluk. İnanamıyorum. Ah Emreciğim, seni öpmek istiyorum yavrum. Aman seni
Öpmeyin Mazhar Bey.
Aman. Aa!
Görüyoruz ne?
Sus be. Aman efendim, teşekkürler ederim.
Ziyade olsun efendim.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gülsüm Hanımcığım, inşallah eski adetlere uyarak kahveme tuz koymamışsınızdır. Yüksek tansiyonum var çünkü.
Olur mu hiç öyle şey? Yeni gelin miyim ben? Ne gerek var öyle adetlere?
Hmm.
Buyurun efendim. Buyurun.
Yandım. Ne koydunuz buna?
Kırmızı biber koyuverdim. Organik hem sağlığınız için.
Seyit oğlum, hadi vakit geçirmeden sadede gel.
Gelelim. Ee, Nuri Ağam, e, biz erkek tarafı olaraktan sebep ziyaretimiz bellidir.
Belli efendim, belli.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Gülsüm kızımızı...
Şşt, ne oluyor?
Uy, affedersin Nuri babacığım. Gülsüm kızımızı deyince biraz sinirlerim bozuldu da. <laughs>
Ne var? Genç kız gibiyim maşallah.
Oğlum hadi devam et.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Gülsüm kızımızı Mazhar oğlumuza...
Oğluna bak maşallah.
Zevzeklik etmeyin bakayım, Allah Allah. Yani ne olmuş? Gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler.
Gençler mi?
Nuri Beyciğim, bari siz yapmayın. Aman efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle Gülsüm Hanım'la evlenmek istiyorum. Veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Aa!
Verdim gitti efendim.
Hah.
Emreciğim gözün aydın oğlum.
Sağ olun Nuri Baba.
Artık size güzel bir düğün yakışır. Böyle çalgılı çengili. He?
Aman güzel kızım, bu yaştan sonra çalgılı çelgili düğün olur mu? Ee, basit bir güzel aile toplantısı yaparız, olur biter.
Ne diyorsun sen? Saçını başını yoluveririm ben senin. Bana bir düğünü çok mu görüyorsun? Pinti herif, mezara mı götürüvereceğim paraları?
Şey yani... <clears throat> Ey, aman efendim rica ederim. Siz isteyin, anlı şanlı bir düğün yaparım efendim.
Mazhar Bey, şimdi gelinin önünde Efe oynayacaksınız.
Ben.
Oyna, oyna, Mazhar, Kuba, aya. Oyna, oyna, Mazhar, Kuba, oyna.
Vallahi helal olsun ha.
Haydi Mazhar baba, gel bakayım böyle. Yaşa! Bu ne biçim Efe oyunu be?
Nasıl oldu, beğenmedin mi?
Kara üzüm habbesi, le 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 canım. Gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsen. Olursa o kız olsun, ye le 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 canım. Esmerler kovardası, esmer sen güzelsin. Gelme biye küstüm siye, gelme biye küstüm siye. Bir öpücük vermedin, vallahi huylandım siye. Bir öpücük vermedin, vallahi huylandım siye.
Tabii tabii.
E buyurun efendim buyurun. İnşallah benim nikahımı da siz kıyarsınız abi. Çok güzel nikah kıyıyor oğlum.
Kıymetli davetliler, hepiniz hoş geldiniz. Hanımefendi ve beyefendi evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular. Yaptığımız incelemede evlenmelerinde bir mani olmadığı görüldü. Şimdi davetliler ve şahitler huzurunda soruyorum.
Sorun.
Siz Gülsüm Hanım, Mazhar Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Siz Mazhar Bey, Gülsüm Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet efendim.
Öyle mutluyum ki Emre. Nihayet baş başa kalabildik.
İnşallah annem de mutlu olur canım.
Aşkım annen zaten çok mutlu. Mutsuz olan sensin. Ya büyü artık. Bak annenin kendine ait bir hayatı var. Ya gülümse.
Annem mutluysa ben de mutluyum.
Esas ben çok mutluyum. <laughs> Baksana yalnızız. Bizden başka hiç kimse yok. Ne istersek yapabiliriz.
Ne istersek.
Ne istersek.
O zaman niye yatak odasına gitmiyoruz?
Durduğumuz kabahat.
Hop!
Ay, yavaş ol.
Kim bu münasebetsiz ya?
Ya tamam sıkma canını. Her kimse ben onu sepetlerim şimdi.
Tamam.
Anne, Mazhar Bey hayrola?
Bir şey mi oldu?
Size bir müjdem var çocuklar.
Hayrola anne?
Sizin bu yan daire var ya.
Evet anne.
E, o Mazhar Bey'inmiş.
Öyle mi, ne güzel.
Dur dur, daha güzel haberlerim var. Biz de yan daireye taşınıveriyoruz.
Ciddi olamazsınız.
Çok ciddiyim. Üstelik sizin yatak odanız bizim odaya bitişik.
Şaka mı bu?
Gülsüm Hanım diyor ki e, salondaki duvarı yıktıralım. İki salon birleşsin, tek daire olsun.
Olamaz.
E, yarın o duvarı yıktırtacağım, artık aynı evde yaşayacağız.
Emre bana bir şeyler oluyor.
İpek. İpek, İpek bayıldı. İpek kendine gel. E tabi verdiğiniz güzel haberden sonra dayanamadı, sevinçten bayıldı. İpek iyi misin? İpek, İpek.